Merhaba. Uyuyor mu minik? Tamam tamam, aman konuşmuyoruz. Uyuyor mu minik? Aa, aman da gözlerin güzelliğine bak. E gözleri açık uyuyor ya bu. He? Niye öyle gözleri açık uyuyor?
Bence uyudu.
Uyudu mu artık? Ha, uyandı.
Er.
Aa, ne yapıyorsun? Yatakla beraber kaldırıyorsun. Yavaş.
Hoppa ya.
Hoppala.
Açıyoruz.
Ne oldu? Niye ağlıyor? Karnı mı aç acaba?
Bence değil.
E ne o zaman? Niye ağlıyor?
Hadi, hadi bakalım buraya.
Aa, poposuna mı bakacaksın? Ay, altına mı yapmış?
Evet.
Temizleyecek mi şimdi?
Evet.
Tamam hadi temizle bakalım.
Çıkartıyoruz.
E böyle hep uyandıktan sonra altına mı yapıyor?
Evet.
Minik öyle mi? Sen hep temizliyorsun öyle mi?
Evet. Tamam.
Tamam mı? O zaman şimdi ne yapacaksın?
Evet.
İyi de madem o kirlendi havlu ıslak mendili niye aynen yine pakete koyuyorsun?
Hı.
<laughs> Kirliyse pis pis yeniden geriye mi koydun? Ay Elif.
Çekeceğiz.
Ters giydiriyorsun ama.
Hayır.
Nasıl hayır? Öyle mi? Ha, öyle mi giyiniyordu?
Evet böyle.
Anladım anladım evet.
Kedi. Kedi. Şimdi hadi bırak.
Ama hiç ağlamıyor. Ne kadar uslu bir bebek bu böyle Elif.
Evet, hiç ağlamıyor.
Hiç ağlamıyor değil mi?
Şimdi yemek yiyeceğiz.
Yemek mi yiyecek?
Aa, bizim yok su. Aa, bir, evet, süt yok.
Süt. Aa, o zaman süt almaya mı gideceksin?
Evet, market.
Markete mi gideceksiniz?
Evet, hadi market gidelim.
E, mecbur minik de gelecek öyle mi?
Evet. Aa,
Hı. Hı. Bebek arabasıyla mı gidiyorsunuz? Market o zaman çok uzak değil öyle mi?
evet. Evet.
Hadi bakalım gidelim.
Ben gidiyorum market.
Aa, markete geldik mi?
Evet. Koyuyoruz araba.
Arabayı koyuyoruz. Bebeği kucağımıza alıyoruz.
Şimdi başka araba koyuyoruz.
Be- market arabasına mı binecek?
Evet.
Ya, çünkü daha küçük değil mi?
Evet. Böyle.
Tamam.
Ne, ne yazayım ama? Aa, şu kitabı.
İki tane süt. Sadece süt mü alacaksınız?
Hayır, daha değil.
Aa, gelmişken markete başka şeyler de mi alacaksınız?
Evet.
Minik yaramazlık yapma bakayım arabanın içinde. Başka ne almak lazım?
Su.
Su lazım.
Başka? Bebeğe sağlıklı şeyler lazım. Balık al. Meyve al, sebze al. Çünkü bebeklerin iyi beslenmesi lazım, değil mi?
Havuç.
Ve çocukların iyi beslenmesi lazım.
Havuç.
Havuç al, üzüm al, mısır al.
Muz.
Muz da al bari, ne yapalım artık. Mısır da al.
Sen istiyorsun bu?
Puding istemiyormuş. Bebekler öyle, bebekler öyle şeyleri yemese daha iyi olur.
İstiyorum. İstiyorum, istiyorum.
<laughs> İyi tamam, al o zaman istiyorsa.
Ha. Şimdi kasa gidelim.
Şimdi hadi kasaya gidiyoruz.
Bir numara kasa açık. Bir numara kasa açık.
Ah, bir numaraya geldik. O zaman.
Merhaba, hoş geldiniz.
Aa, kasiyer de çok. Sen buraya bırakıyorsun değil mi aldıklarını?
Hı. Puding. Süt. Süt. Su. Tamam. Bir kilo muz. Havuç. Yarım kilo. Balık, çok güzel balık. Bir kilo. Tamam. Otuz beş lira.
Tamam. Bekle.
Tamam. Teşekkürler.
Teşekkürler.
İyi günler. Hoş.
Poşet. Yazın. Bye bye.
Fiş. Senin fiş. Fiş almadınız. Fiş almadınız. Fiş almadınız. Buyurun.
Gidelim eve. Gel bebek. Otur buraya ve yastık. Çıkartıyoruz tek tek. Ama ne zaman giriyor, o zaman elbise çıkartıyoruz böyle çok güzel. Çıkartıyoruz.
Çıkarttık. Otur buraya, bekle. Şimdi bu gideceğiz.
Aa, şimdi önlük mü takacak?
Evet.
Aa, o şimdi önlük mü oldu ona?
Evet. Evet.
Hmm, elbise aynı zamanda önlük de oluyor öyle mi?
Evet.
<laughs> İyi hadi bakalım öyle olsun.
Evet.
Aferin sana. Çok güzel oldu.
Çıkartıyoruz. At. Artık bir tane muz. Süt. Balık. Su. Tamam. Önce bu süt dökeceğiz. Açıyorsun. Bu açıyoruz. Tamam. Şimdi sütü koyalım buraya.
Aa, ısıtacaksın mı biraz sütü? Şöyle ışık açayım da sana daha iyi görünsün.
Koyuyoruz. Koyduk.
Hmm, mikrodalgada ısıtıyorsun. Aferin sana. Kapatamadın ama kapısını. Ha.
Kapat. Şimdi başka bir şey yapacağım. Balık.
Balık? E küçücük bebek balık yiyebilir mi Elif?
Oo.
Yiyemez ki balık.
Yerde.
Yiyecek mi? İyi hadi hazırla bakayım o zaman. Süt hazır mı artık? Sütünü içebilir yani öyle mi?
Kıp kıp. Evet.
İyi hadi bakalım.
Aç.
Çok, çok mu sıcak balık? O ne oluyor? Ha, yıkıyor musun?
Evet.
E bir önce yedirseydin balık soğumadan, ondan sonra yıkasaydın. Baştan niye yıkıyorsun hemen?
Hı.
Önce <laughs> önce bir bebeğin yemeğini yedir, sütünü içir.
Tamam.
Hazır mı?
Evet, yıkadım.
Oo, tam da Mini'ye göre. Mini çok sıkıldın mı?
Hayır.
Ama Elif sana çok güzel şeyler hazırladı. O ne?
Bu, bu, bu kibisin.
Ha, temiz olsun diye altına onu seriyorsun öyle mi?
Evet.
Bak bu da bu da güzel bir fikir. Önce sütünü mü içecek yoksa balık mı yiyecek?
Balık.
E balık, balık ve süt olur mu ya? Küçücük bebek daha. Ön, balık yiyebilir mi bu kadar küçükken?
Evet.
Oo. Ya da böyle bütün bütün mü versin yesen yese acaba? <laughs>
Hayır. Daha küçük.
Daha küçük parça parça mı yiyecek? Ver bakayım hadi.
Ha.
Şimdi süt.
Çok az yedi ama balıktan. Yeter mi ona?
Biraz süt içtik. Şimdi daha.
Ay yeniden. Hmm. Bir parça daha öyle mi? Hadi bakayım minik, ye hepsini bitir. Aferin ama ne kadar güzel yiyor.
Şimdi hepsi.
Balık çok faydalı bir şey minik. Aferin sana. İyi bütün verseydin bari Elif.
Hmm.
He? Bütün balık verseydin, kocaman balığı. Ne yapıyorsun minicik şey, yiyebilir mi hiç onu? Yiyebilir mi hiç ufacık şey onu öyle?
Koyuyor.
Oh, doy- doymuştur artık. Bence biraz daha süt içsin. Ondan sonra biraz da meyve verelim ona. Muz mu yer acaba? Çünkü sen üzüm almadın, sadece muz aldın meyve.
Bu.
Havuç mu yiyecek?
Evet.
Oo, o da çok faydalı. Aferin. <laughs> O kadar çok yiyemez ki, küçücük bebek daha o.
Su şimdi.
Şimdi de su içecek.
Tamam. Şimdi
Biberona su mu koyacaksın artık?
yıkarım önce.
Yani yıkıyor musun önce biberonu? Aferin sana.
Dökeyim.
Biberonun içine şimdi su dolduracaksın.
O, o bir de bu soğuk.
Soğuk <laughs> değil ya. Artık iki saatten beri evde o, artık soğuk değildir o. He, şöyle.
Tamam.
Tamam mı? E, biraz da su içtikten sonra uyuyacak mı?
Evet, uyuyacak.
İyi hadi bakalım. Soğuk mu diyorsun? İyi hadi bakalım ısıt.
Evet, su.
Kapatamadın kapağını.
Tamam.
Tamam, bence olmuştur artık.
Çok zor çıkartmak.
Çok zor açılıyor değil mi?
Evet, su çıkart.
İçsin suyunu da. Ondan sonra da uyusun. E sen uyurken bunun altını bağlamıyor musun?
Tamam. Bağlayacağım.
Bağlayacak mısın? İyi hadi bakalım.
Tamam. Tamam, çıkarttık bir şey.
Hadi bakalım.
Ben getirdim. Uhu. Ya. Hop hop hop.
Hmm. Heh.
Oh.
Böyle mi yatıracaksın? Elbise giydirmeyeceğim mi?
Hayır, hayır.
Hmm, anladım. Heh, heh, öyle kapat. Tamam, koy şimdi bebek yatağın içine. Aferin. Hadi şimdi salla bakalım. He, he, he yap. Bu arada arkadaşlara da bay bay yap. Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Minik uyuyor artık. Bay bay.